Merhaba, Semiha Yankı ben. Semiha kimdir? on beş Ocak bin dokuz yüz elli sekiz İstanbul Mecidiyeköy doğumlu, şarkıcılık yapan bir kadın. Nasıl şarkıcı oldum? Ee, ilkokul ve ortaokul yıllarımda hep okulların, e, müzik derslerinde ya da işte yarışmalarında falan hep birinci seçilirdim ben. Çünkü benim annem eski Türkiye ses sanatçısı. Türkiye ses birincisi, Küçük Mualla derlermiş. Babam da eski ip cambazı, yani sahne sanatları ile ilgili yıllar ben daha doğmadan önce başlamış. Ee, benim şarkıcılığa başlayışım kötü bir sebepten oldu. Yani abim akrobasi yaparken sahnede düştü, boynu kırıldı. Ee, öyle onu kaybettik. O zaman akrobat yapan ailenin tamamen, akrobatlık yapan ailenin tamamen mesleği bitti. Birisinin eve bakması gerekiyordu. Burada da ben ses yarışmalarında birinci seçildiğim için hep yarışma şey, e, sahneye beni çıkarttılar. Şarkıcı olarak. bin dokuz yüz yetmiş ikide sahneye üvertür olarak çıktım. O aralarda bir yerlerde, tavernalarda şarkı söylerken bir gün elime bir kartvizit geldi. Bizimle çalışmak ister misiniz diye. Orhan Gencebay şarkıları söylüyordum çünkü. Ee, çalış, bir baktım ki Yaşar Kekeva, Orhan Gencebay'ın e, şirketi. Ben de bunu severek kabul ettim. İlk albümüm, kısa kısa anlatıyorum çünkü çok zamanımız yok. İlk kırk beşliğim benim Orhan Gencebay'ın şarkısı bir, bir yüzü benim dünyam, öbür yüzü sen de bizdensin. Onu okudum. Sonra dediler ki arabesk bu kadına uymuyor, bu çocuğa. Ee, buna dediler şey yapalım. Türk Hafif Müziği albüm, şey kırk beşlik. Türk, Türk Hafif Müziği yaptılar. Sözlerini Ülkü Aker yazdı. Ülkü Aker'le tanışmam öyledir benim. Yani hayatımın değişme noktası. Ee, Ülkü sözlerini yazdı. İnim inim inledim diye bir şarkı çıkarttık biz. Onu yaptıktan sonra bir gün bana dedi ki Eurovision yarışması yapılıyor, katılmak ister misin? Eurovision ne? Yarışma ne? Türkiye'de televizyon yok. Hayır, Eurovision dedikleri zaman alıp bomba diye karakola götüresim geldi ama e, sonra tabii dedim. Bir, bir adam geldi eline gitarla yarım saat bana bir şarkı çaldı. Bestecisi şarkının Kemal Ebcioğlu bir adam dediğim. Yarım saat işte şarkıyı okuduk. Müracaatın kapanmasına son yarım saat kala benim şarkım gibi ve müracaat kapandı. Sonra on yedi finalist, sonra sekiz finalist derken ülkeyi temsil etme. Eurovision'a gittim, ülkemi temsil ettikten sonra o yenilgiyi kendime yediremedim ben. Ee, sonra Bulgaristan Altın Orfe'ye gittim. bin dokuz yüz yetmiş altıda Türkiye ilk müzik dalında altın madalyayı ben getirdim. Semiha Yankı o gündür bugündür sahnelere devam ediyor. elli sene olmuş sahnede olalı, önümüzdeki yıl itibariyle elli bir sene. Bir, bir kız çocuğu annesi, on yaşında bir torun annesiyim ben. Anneannesiyim. Benim hayatım bu kadar. Detay sormak isterseniz sonra bilgilendiririm. Görüşmek dileğiyle.